Necip Fazıl Kısa Kürek Zindandan Mehmet'e Mektup Zindan iki Ece Mehmet'im lafta Baba katiliyle baban bir safta Bir de geri adam boynumda yafta Halimi düşünüp yanma Mehmet'im Kavuşmak mı? Belki daha ölmedim Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur, hapse düşeli. Git ve gel yüz adım. Bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna, ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde. Akıl olmazların zoru içinde üst üste sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti, gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil, bahçeye diktiği üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler, bugün maruzat, çatık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat, anlamaz, yazısız pulsuz dilekçem anlamaz ruhuma geçti bilekçem. Saat beş dedi mi bir yırtıcı zil, sayım var Malta'da hizaya dizil. Tek yekün içinde yazıl ve çizil, insanlar zindanda birer kemmiyet. Urbalarla kemik, mintanlarla et. Somurtulmuş ki bıçak, nara ki tokat. Zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız secdanem, secda, secdemin yönünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem. Öp beni alnımdan, sen öp seccadem. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin. Köpük köpük duman erisin. Peykeler, duvara mıhlı peykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler Gömülmüş duvara Baş baş gölgeler Duvar katil duvar Yolumu biçtin Kanla dolu sünger Beynimi içtin Sükut Kıvrım kıvrım uzaklık uzar Tek nokta seçemez dünyadan azar Yerinde mi acep ölü ve mezar Yeryüzü boşaldı habersiz miyiz Güneşe göç var da kalan biz miyiz Ses demir su demir ve ekmek demir İstersen demirde muhali kemir Ne gelir ki elden kader bu emir Garip pencerecik küçük ve daracık dünyaya kapalı Allah'a açık Dua dua eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir uçan buğu, iplik ki incecik örer boşluğu. Ana rahmi zahir, şu bizim koğuş Karanlığında nur yeniden doğuş Sesler duymaktayım, davran ve boğuş Sen bir devsin, yükü ağırdır devin Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin Mehmed'im sevinin, başlar yüksekte Ölsek de sevinin, eve dönsek de Sanma, bu tekerlek kalır tümsekte Yarın elbet bizim, elbet bizimdir Gün doğmuş, gün batmış. Evet bizimdir.